Filistinlilerin yapması gereken şey öncelikle bir inşa faaliyeti. Çünkü var olmanın temel şeyi inşa etmek. Ve Gazze'liler de ciddi anlamda sosyal medyalarından bunu paylaşıyorlar. Yarısı yıkılmış ev, hemen onu temizliyorlar. Yeniden eşyaları oraya götürüyorlar ve burası bizim yerimiz ve biz burada kalmaya devam edeceğiz diyorlar. Tabii ki buradaki en önemli süreç buraya yardımların girmesi. Yani şu an en temel ihtiyaç şeyi yardımların girmesi. Bir ikincisi enkaz altındaki hali hazırda bulunan Filistinlilerin çıkartılıp cesetlerinin çıkartılıp ayrıştırılması.
Evet.
Yani biz burada bir 80 bin insanın vefatından bahsediyoruz ama İsrail tarafından enkaz altlarında çok ciddi anlamda Filistin'in olduğu söyleniyor.
Çok ciddi.
İşte evet,
AFAD'dan bir ekip de Türkiye'den yola çıktı ya da çıkacak herhalde.
yola çıktı ve orada bir şey yapacaklar. Arama kurtarma çalışmaları yapacaklar. Bu arada aynı zamanda İsrail kendi askerini de vurdu. Yani toprağın altında şu an arayıp bulunması gereken İsrail askerleri de var. Yani tünellerin içine gömülmüş. Orada ölmüş ve tabii şimdi arama kurtarma faaliyetleri bunu da içeriyor.
Enteresan bu.
Yani bunların cesetlerinin çıkartılıp İsrail'e teslim etmesi. Hamas diyor ki biz bunu şu an kendi imkanlarımızla yapacak durumda değiliz. Dolayısıyla Türkiye'den, Katar'dan ekipler gidip bunu yapacaklar. Filistinler mutlu. Şu an yani buna ihtiyaçları vardı. Çünkü hiç nefes almadan ben savaş görmüş biriyim. Birçok savaşta bulundum. Hiç nefes almadan 2 yıl boyunca böyle bir bombardımana, böyle bir vahşete tanık olmak gerçekten yani nasıl dayandılar?
Nasıl dayandılar?
Evet, inanması çok zor. İmanla, başka bir şey açıklaması yok yani.
Başka bir açıklama, evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.